Patronumla aramızda hiçbir şey olmayacağını düşünüyordum. O güçlü, soğuk ve mesafeli bir adamdı. Ben şirkete yeni başlamış genç bir çalışan. Ama günler geçtikçe bakışları değişmeye başladı. Toplantılarda göz göze geldiğimizde kalbim hızlanıyor, onun sert yüzünün arkasında başka bir şey hissetmeye başlıyordum. Başlarda kendime kızdım. Bu yanlış, dedim. O benim patronumdu, evliydi. Ama kalbime söz geçiremiyordum. Ne zaman koridorda yanımdan geçse nefesim kesiliyor, dosyaları uzatırken ellerimizin birbirine değmesi beni günlerce düşüncelere sürüklüyordu. Bir akşam iş çıkışı yanıma geldi. "Biraz konuşabilir miyiz?" dedi. Sesinde alışık olmadığım bir yumuşaklık vardı. Arabasına bindim. Şehir ışıkları arasında sessizce ilerledik. Sonunda bana dönüp gözlerimin içine baktı. "Bunu daha fazla saklayamam. Sana karşı hislerim var." Dünya başıma yıkıldı. İçimde hem korku hem de gizli bir sevinç vardı. "Bu imkansız, yanlış," dedim. Dudaklarım titriyordu. Ama o elimi tuttuğunda bedenim o söze ihanet etti. O an anladım, kaçamayacağım bir oyunun içine düşmüştüm. Bir süre direndim. "Hayır, olmaz," dedim. Ama yasak olanın çekiciliği beni içine çekiyordu. Ve sonunda gizli bir randevuya evet dedim. O gece küçük bir otel odasında buluştuk. Kalbim deli gibi atıyordu. Kapıyı kapattığımda içimdeki ses çığlık atıyordu, "Dur." Ama diğer ses daha güçlüydü, "Devam et." O yaklaştı, yüzümdeki korkuyu gördü ama durmadı. Dudaklarıma dokunduğunda zaman durdu. Saatler geçti. Fısıltılar, gülüşler, dokunuşlar. Yasaktı, tehlikeliydi ama büyüleyiciydi. O an dünyada sadece biz vardık. Ama kader bizi yakaladı. Birden kapı şiddetle açıldı. Donup kaldım. Kapıda duran kadın patronumun eşiydi. Gözlerinde öfke, dudaklarında nefret vardı. "Demek buradasınız," diye bağırdı. Patronum yerinden fırladı, "Açıklayabilirim," dedi ama kelimeler boğazına düğümlendi. Ben yatağın ucunda oturuyordum, nefes alamıyordum. Kadın bana saldıracak gibi bir adım attı.
Yüzümden yaşlar akıyordu. Odayı terk ederken kulaklarımda kadının çığlığı yankılandı. Koridorda ayaklarım titriyordu. Neden böyle bir şeye izin verdim, diye kendime defalarca sordum. Bir anlık zayıflık hayatımın en büyük kabusuna dönüşmüştü. Ertesi gün işe gitmek zorundaydım. Ofiste herkes normaldi ama ben değildim. Masama oturduğumda elim titriyordu. Patronum odasından çıktı, bana baktı. Gözlerinde pişmanlık vardı. Ama aynı zamanda hala o duyguyu görebiliyordum. Onunla göz göze geldiğimde içimden bir ses, her şey bitti, diyordu, diğer ses ise, bitmedi. Bu yasak aşk bana sadece acı getirmişti ama kalbim hala onun esiriydi. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Çünkü patronumla yaşadığım o gizli randevu, hayatımın en büyük kabusuna dönüşmüştü.